Nedir can kim, anı sen nazenin canane vermezler. Sana aşık olanlar yoluna cana ne vermezler.
Ne kadar güzelmiş.
Yeter ki aşk o. Can ne ki? Can daha ilk adım. Nakdi can, daha yüz görümlülüğüdür. Canı vererek bu işe girilir. Bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez. İçeriden gelsin diye çağrılmadan geçilmez. O canı vermek de yine onun lütfudur. Onda bile bir varlık yok. Verdiren o idi. Ve işin son noktası, tabi oraya akıl sır hiçbir şey gidemiyor. Hüsnünün aksin ruhu dilberde peyda eyledin. Çeşme aşıktan dönüp anı temaşa eyledin. Güzelliğini güzellerin yüzünde gösterdin. Aşıkların gözünden kendi güzelliğini sen seyrettin. Seven de, sevilen de, aşık da, maşuk da tektir aslında. Yoksa kimin haddine düşmüş ona bir de aşık olmak iddiasında bulunacak. Son noktada anlar ki meğerse